Herkese merhabalar. Derbi haftasıyla sizlerle beraberiz. Süper Lig'de bu hafta birbirinden güzel maçlar var ki zaten Fenerbahçe Galatasaray derbisi nesine nokta com'da tek maç oynama şansıyla sizleri bekliyor ve aynı zamanda cumartesi günü de Beşiktaş Başakşehir maçının heyecanı yaşanacak. Tabii Ozan German'la beraber yorumlarımıza geçmeden evvel dün gece Fenerbahçe'nin ve Türk Spor'un efsane ismi Can Bartu hayatını kaybetti. Hem Fenerbahçe camiası hem de Türk Spor'unun başı sağ olsun diyelim Ozan German.
Başımız sağ olsun, çok büyük bir efsaneyi kaybettik.
Dünyada bir ilkti. Hem basketbol hem futbol A milli takım düzeyinde oynayan tek isimdi. Çok büyük bir efsaneyi kaybettik. Tekrardan mekanı cennet olsun diyelim ve biz Ozan German'la birlikte bu haftanın yorumlarına başlayalım. Bu haftanın sohbetine başlayalım. Beşiktaş, Başakşehir, Fenerbahçe, Galatasaray maçlarını biraz daha geniş konuşacağız. Süper Lig'de bu hafta bültene baktığımızda özellikle benim geçtiğimiz haftanın da ışığında dikkatimi çeken iki maç var Ozan German. Bunlardan bir tanesi Kayserispor Ankaragücü maçı. Ankaragücü'nün Fenerbahçe karşısında öne geçip berabere biten doksan dakikaya baktığımızda ikiye üçe rahatça gidebilecek bir maçtı. Çünkü Ankaragücü çok dağınık oynuyor. Savunması problemli. Kayserispor Sivasspor deplasmanında kazandı. Moralli, güçlü bir kadrosu var. Ben ilk tercihimi Kayserispor galibiyetinde kullanacağım.
Zaten Kayseri'nin Sivas deplasmanındaki maçta Sivas'a ilk açılan bir elli beşlik oranı çok anlamsız bulmuştum. O kadar büyük bir favori olmadığını söyleyip başka tercihlere yönelmiştim.
Evet.
Ben de sana katılıyorum. Ankaragücü'nün oynadığı futbol hiç tatmin edici değil. E, ikinci yarının başında yeni transferlerle biraz şansa galibiyetler aldıklarını düşünüyorum bu o toplama takımla. Kayserispor bence çok iyi gidiyor. Hikmet Karaman geldikten sonra sadece Rize deplasmanında bir yenilgisi var.
Evet.
Kayseri galibiyeti yakın.
Ve Ankaragücü de düşme hattının sadece beş puan üzerinde oldukça enteresan haftalarda bizleri bekliyor düşme hattı içinde. Bir diğer e, seçtiğim maç da düşme hattının içindeki takım Göztepe e, Rize deplasmanına gidecekler. Çaykur Rize bu sezon değil belki de son yılların en enteresan maçına imza attı. Yani skora baktığın zaman yedi gol yemiş ama oynadığı oyuna, kaleyi bulan şutlara ve performansına baktığımız zaman çok daha enteresan ötesi bir skor ortaya çıkabilirdi. Okan Buruk yönetimindeki zaten Rize'nin performansı, aldığı skorlar ortada. Kayserispor'du işte bu dönemde tek yenen takım Rizespor'du. Göztepe düşme hattına geldi. Üst üste gelen kötü sonuçlar var. İşler yolunda gitmiyor. Ben bir altmışa düştü. iki buçuk golü sonra bir yetmiş ya da bir yetmiş beşti. bir altmışa düştü ama ben hala e, maçın iki buçuk golüsünü değerli görüyorum.
Yani Göztepe özellikle içerideki Akhisar yenilgisiyle ligde kalma umudunu artık mucizelere bıraktı diyebilirim. Ee, Rize deplasmanından muhakkak puan ya da puanlar çıkartmak zorunda ki o yenilgiyi telafi etsinler. Çünkü artık kurtarması da kolay değil.
Evet.
Ee, ben de sana katılıyorum. Gollü bir karşılaşma olacaktır. Bunun birinci müsebbibi Çaykur Rizespor'un oynadığı futbol.
Tek başına da yapabilir bunu. üç sıfırı.
Yani rakibi baskı altına aldığı zaman, bunu attığı zaman ciddi anlamda e, pozisyon bulup fırsatlar yakalayabilen bir takım.
Evet.
Peki e, devam edelim. Ben Süper Lig dedim gerçi ama şimdi sen yorum yaparken de e, Liverpool-Chelsea'yi es geçmek olmaz. E, Liverpool-Chelsea de aslında çok kısa bir e, tahminde bulunalım. İkisi de hafta içinden moralli çıkıyor.
Yani Perşembe günü Slavia Prag deplasmanından gelecek Chelsea bir sıfır kazandılar ve ligde de kazanmak zorundalar ki Şampiyonlar Ligi şansları devam etsin. Liverpool'un zaten şampiyonluk işin şansının devam etmesi için muhakkak kazanması gerekiyor. Ben Liverpool kazanır diyorum çünkü Chelsea özellikle Premier Lig'de son dönemdeki deplasman performansı hiç güvenilir değil.
Motivasyon da biraz e, motivasyon yani yok, Liverpool için zaten e, motivasyon bambaşka.
Motivasyonları var. İki takımın da var motivasyonu.
Hep konuşulan bir şey var. İngiltere Premier Ligi'nde şampiyonluk mu? Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu mu bu sene diye hep e, konuşulan ve hep dile getirilen bir durum var e, Liverpool için. Ama e, iki kulvarda da dolu dizgin yollarına devam ediyorlar. Ama tabii kurallar da iyi gidiyor Liverpool için. Yani Porto kurası bence şu şablona baktığımızda en iyi e, kura diyebiliriz bence Porto, Porto kurasına.
E tabi. Ama bir önceki turda da Bayern Münih vardı yani.
Evet, yani Bayern Münih ama hani o üçgende Juventus, Barcelona, City üçgeninden çıkıp eşleşmesi Porto ile şu dönemde özellikle onların şansı neydi? Peki geçelim o zaman biz Süper Lig'de haftanın iki kritik maçına. Beşiktaş Başakşehir maçıyla başlayalım.
Başlayalım.
Şimdi programa girmeden evvel tekrardan haberleri kontrol ettim. Epureanu ve Arda Turan'ın oynama ihtimalleri çok çok düşükmüş. Zaten geçtiğimiz haftada iki oyuncu forma giyemedi. Sıkıntılar vardı, problemler vardı.
Ya özellikle Arda Turan'ın oynamayacak olması Başakşehir'in futbolunu etkilemez. Tamam, Arda Turan özellikle cezası bittikten sonra ilk on bir oynamaya e, başlamıştı ama oyuna çok büyük bir katkıda bulunmuyordu Başakşehir'in oyununa. Dolayısıyla onun eksikliğini arayacaklarını zannetmiyorum. Burada en önemli eksik tabii ki Epureanu. Şimdi Beşiktaş tarafına baktığımız zaman üst üste üç galibiyet aldılar. Şenol Güneş e, sezon sonunda milli takım başına gidecek ve bu takımı lig ikincisi bırakmak istiyor. Şampiyonlar Ligi ön elemesinde bırakmak istiyor.
Bunu söyledi de hatta, deklare de etti zaten.
Aynen öyle. Ve e, yani yedi ikilik bir zaferin ardından buraya geliyorlar. Ljajic e, Beşiktaş'a geldiğinden bu yana en formda dönemini yaşıyor. E, Burak Yılmaz zaten hatırlayacaksan transfer olduğunda kaç maça çıkacak? on beş. O zaman on beş tane gol atar diye bir açıklamam vardı benim. Oraya doğru da gidiyor. Hemen hemen her maç e, gol atıyor. Yine atacaktır diye düşünüyorum. Başakşehir'in Burak Yılmaz'ı durdurması bu stoper hattıyla bana göre zor. Ben e, Beşiktaş'ın iki katından galibiyetini öneririm.
Ben de Beşiktaş'ın galibiyetini Vodafone Park'ta bekliyorum. Öyle bir maç ki e, özellikle Beşiktaş'ın alacağı puan veya puanlar Fenerbahçe Galatasaray derbisini doğrudan etkileyecektir. Çünkü Beşiktaş kazanıp Fenerbahçe galibiyetini bekleyerek iki puan düşürmek istiyor Şampiyonlar Ligi potasıyla e, aradaki puan farkını. Başakşehir ise kazanıp Galatasaray'ı dokuz puan dezavantajlı derbiye e, çıkarmak isteyecektir. Enteresan bir maç olacak ama Vodafone Park kendi saha avantajı, Formda bir Beşiktaş, Başakşehir'in özellikle oyunundaki problemler bu maçta defosu ortaya çıkabilir Başakşehir'in. Yani Konya maçında bile aslında çıkabilirdi ama enteresan bir gol. Özellikle ilk gol.
Ama Konya sahada yoktu ya o maçta.
İşte ona rağmen, yani Konya sahada olmamasına rağmen o enteresan bir pozisyon olmasa belki devre sıfır sıfır gidebilse belki oyun sıkışabilirdi ama Başakşehir'in özellikle hani yedek kulübesine bakıyorsun. Adebayor, Napoleoni, Bayiç, Demba Ba, şu dört tane, yani dönüyorsun dört tane golcü var. Ee, üç büyüğün golcü sıkıntısı çektiği yerde kulübede dört tane e, golcüsü var. Peki gelelim haftanın maçına, derbiye, Fenerbahçe Galatasaray e, maçına. Şöyle başlayacağım ben yoruma. Tabii biz e, bu videoyu pazar günü çekiyor olsaydık, bu sohbetimizi pazar günü yapıyor olsaydık belki yorum anlamında daha keskin ve daha belirgin bir şeyler kendi adıma söyleyeyim söyleyebilirdim. Çünkü Beşiktaş Başakşehir maçından çıkabilecek biraz önce söylemiş olduğum puan farkı dokuz veya puan farkının aynı altı kalmasıyla özellikle Galatasaray oyun şablonunda değişiklikler olabileceğini veya maç içerisindeki riskler, risklerin daha farklı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü dokuz puan geride çıkmak demek Kadıköy'deki mağlubiyetle ligin bence bitmesi demek. Lig biter. Yani dokuz puan farkla bu haftayı geçerse Başakşehir zaten bir tane maçı kalıyor. Galatasaray deplasmanı. İçeride iki maçı Rize Göztepe. Ee, yani çok zor maçları da yok. dokuz puan fark ki zaten dokuz puan ciddi bir fark. Zor bir fikstür olsa bile dokuz puan bence iyi bir fark olur.
Ya Fatih Terim'in şu anda çok farklı on birler sahaya sürecek e, alanı kalmadı. Çünkü iki stoperin cezalı olması nedeniyle.
Hemen onlara da gelelim. Luyindama kupada biliyorsunuz kırmızı kart görmüştü. Marcao ise Malatyaspor maçında gördüğü kartla cezalı duruma düştü ve Donk Semih, Semih Ahmet, Donk Ahmet nasıl bir e, stoper hattı olacak belirsiz. Benim düşüncem ve benim beklentim ve benim e, öngörüm Semih ve Donk olacaktır diye ben tahmin ediyorum Galatasaray savunmasına.
Muhtemelen de öyle olacak.
Muhtemelen e, böyle bir stoper ikilisiyle başlayacaktır Fatih Terim Kadıköy'deki e, maça. Fenerbahçe'ye geçecek olursak Fenerbahçe'deki eksiklikte Mehmet Ekici görmüş olduğu kırmızı kartla cezalı duruma düştü ve forma giyemeyecek. Tabii Fenerbahçe'nin bu kadar kötü giden bir sezonda tekrar Galatasaray karşısında hem Kadıköy'de kaybetmemek yine hem de kazanarak moral bulmak, taraftarlarına bu sezon bir hediye vermek istiyor. Ama Galatasaray da işte özellikle Başakşehir maçının sonucuna göre belki de zirveye tamamen ortak olacak.
Yani şimdi Galatasaray bundan önceki Fenerbahçe derbilerinde Kadıköy'de beraberlik bile Galatasaray adına her zaman iyiydi. En azından yenilmeden Kadıköy'den çıktım diyordu.
Yani şampiyon olduğu bir beraberliği bile var hatta.
E tabi. Ama şu anda beraberlik yetmeyecek. Yani Başakşehir mağlup olsa dahi beraberlik yetmeyecek. Muhakkak kazanmak zorunda.
Şöyle yani şöyle ama Başakşehir'in mağlubiyetiyle aradaki puan farkı beşe düşecek ve tüm hemen hemen birçok Galatasaraylıların da Aslında puan farkı altı değil üç. Başakşehir e, bizim sahamıza gelecek ve ikili averaj da biliyorsun ilk maç berabere bittiği için Galatasaray kazanırsa puan eşitliği halinde zirve Galatasaray'a geçeceği için bir ihtimal eğer Başakşehir kaybeder ve Fener Galatasaray'a beraberlikle puan farkı beşe ve söylenene göre, söylen, beklenene göre iki diye adlandırırsak o zaman biraz iş değişebilir yani bence. Yani Beşiktaş'ın Başakşehir e, galibiyeti beklentimiz bu yönde giderse ben e, skor olarak Galatasaray'ın tutmaya çalışabileceğini düşünüyorum.
Ama tutamaz o zaman. Galatasaray çünkü o oyunu oynayamıyor.
O başka, o, o, o başka bir şey.
Yani o tutma oyunu oynayamıyor Galatasaray.
O başka bir şey.
Zaten deplasmanda berbat oynayan bir Galatasaray takımı var.
Bir Bursa deplasmanı değil mi? Son bir ayda iki sıfırdan çünkü geri geldi.
Ya o da o da işte geri geldi yani. O da ağam şahım bir futbol oynamadı yani.
iki sıfırdan üç geri geldi.
Baskıyı da yedi. üç ikiden sonra da baskıyı yedi.
Bu arada Fenerbahçe e, geride kalan haftalar içerisinde Akhisar'la beraber en çok geriye düşen ikinci, iki takımdan biri.
Evet. E, ama Ersun Yanal yönetiminde iç sahada altı maç dört galibiyet iki beraberlik. Zenit'i de sayarsan beş galibiyeti var.
Hı hı.
E, içeride kaybetmedi ve daha çok da kazandı. Şimdi Mehmet Ekici'nin cezalı olması Fenerbahçe açısından çok çok önemli. Çünkü o bölgede işte son maçta ilk on birde oynamayan kim var? Valbuena var. Kim var? Zayıç var. Dolayısıyla Mehmet Ekici tamam son dönemde Fenerbahçe adına hadi geçmişe nispeten, geçmişe nazaran biraz daha iyi gözüktü ama onun dışında şu an için Fenerbahçe adına elzem bir futbolcu değil.
Toparlandığı için de.
Fenerbahçe adına şu anda elzem futbolcu kim? Bence Hasan Ali. Çünkü alternatifi yok. Yani İsmail Köybaşı uzun zamandan beri oynamıyor.
Bir de Hasan Ali'nin özellikle son dönem performansını hesaba katarsak kat be kat daha ihtiyacı var.
İkinci alternatifsiz, tabii canım.
Beşiktaş maçında attığı gol, Ankaragücü maçında attığı gol.
İkinci alternatifsiz futbolcu Soldado. Çünkü Frey ile Slimani artık yok. O var, oldukları zaman da yok.
Ve Soldado bu tip maçlarda da iyi motive oluyor.
O da atamıyor.
Beşiktaş maçında da bence e, iyi oynamış, iyi mücadele eden bir Soldado vardı.
Atamıyor ama yani. Gol atamıyor.
Bir de tabii ilk maçtaki e, yaşanan gerginlikler, yaşanan e, tartışmalar, maç sonu çıkan e, kavgalar vesaire e, yavaş yavaş program sonuna doğru gelirken maçla ilgili özel etkinlikler de var bu arada.
Sıkıntısı o. Ben Fenerbahçe kazanacak diyorum öncelikli olarak.
Heh, bir evet tahminini bir alalım. Fenerbahçe galibiyeti öneriyor Ozan German. Ben de özellikle, özellikle e, Vodafone Park'tan çıkacak sonucun etki edebileceği bir maç olduğunu düşündüğüm için e, Ozan German'ın Galatasaray tutmaya çalışsa da tutamıyor kısmı ki işte o Semih Donk bile olsa kalesinde vereceği pozisyonlar olacaktır. Gol de görecektir ama ben Galatasaray'ın e, skor bulacağını düşünüyorum. E, tıpkı arenada olduğu gibi iki buçuk ve üç buçuk gol üstü bekliyorum ki arenadaki maçın galiba bir altmışta iki buçuk gol üstü çok yüksek bir oran vardı.
İki buçuk gol üstü bir doksan beşe yükselmişler.
E, özür dilerim bir doksan beşe çok yüksek bir oran vardı. E, ciddi anlamda e, tek maçta tercih ettiğimizi söylemiştik o günkü videomuzda da. Ben bir altmıştan da bu maçta iki buçuk gol üstünü özellikle e, kuponlara önermek istiyorum. Özel etkinlik tercihine gelecek olursak Hakem tercihi bir kere birçoklarının beklemediği, birçoklarının aslında e, çok da öngöremediği bir isim oldu.
Evet.
Hiç konuşulmuyordu çünkü e, Ali Palabıyık. Hiç e, dillendirilmiyordu ama Galatasaray-Fenerbahçe maçının V A R hakemiydi e, Ali Palabıyık. Tabii ya bu derbilerde istersen hiç ismini duymadığın, ilk kez hakemliğe başlamış biri bile gelse ne olursa olsun hakem hep e, konuşulur ve hakemle ilgili herkesin söyleyecek bir şeyi olur. Olumlu, olumsuz ama genelde olumsuz olur zaten. Benim özellikle öngörüm bu maçta e, pozisyon icabı da çok sayıda sarı kart beklediğim için bence bu maçta kırmızı kart izleriz.
Ben artık kırmızı karta girmiyorum. Hakemler derbilerde doksan dakika içerisinde kırmızı kart da, da, <laughs> yani öyle bir bahis olsa maç yani kura, maç sonu kırmızı kart çıksa ona oynayacağım yani.
Senin söylediklerinde maç sonu, <laughs> maç sonları çıkıyor, evet. İddiada kural değişmesi lazım yani orada. Geçerli olması, evet, geçerli olması lazım.
Bütün bahisler öyle olmaya başladı artık. Ama e, hem Fenerbahçe, Galatasaray Fenerbahçe hem Beşiktaş Fenerbahçe maçlarında penaltı oldu. İşin içinde Diagne var. Diagne penaltıdan başka gol atamıyor ya da çarparak gol atabiliyor. <laughs> Diagne gol atacaksa yine penaltıdan olur. Ee, özel etkinliklerde penaltı öneriyorum ben.
Ozan German penaltı öneriyor. Ben de özel etkinliklerde kırmızı kart seçeneğini önermiş olayım. Tabii herkese öncelikle güzel bir derbi haftası dileyelim. Derbiler her zaman şölendir ve tadına varmak gerekir. Umut ediyoruz ki güzel bir maçın sonunda hak edenin kazandığı ve tabii ki tahminlerimizin de tutmasını temenni ettiğimiz bir derbi olsun. Son karar değerli izleyenlerin, değerli iddaa severlerin ve değerli üyelerimizin herkese de kuponlarında bol şans diliyoruz. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.